Merhaba dostlar, Yaşam Takımları, herkese iyi akşamlar. Biliyorsunuz ki çok yakın bir dönemde birkaç gün önce harika bir kamp geçirdik. Mudurnu'da Yaşam Takımları olarak muhteşem bir üç günü geçirdik. Burada çok güzel anılarımız oldu. Katılamayanlar oldu maalesef. Elimizden geldiğince aktarmaya çalıştık etkinlikleri, duyguları, her şeyi. Ve Y T T V'nin biliyorsunuz ki bir duyurusunu yaptık. Yaşam Takımları ile ilgili yeni programlarımız, yeni projelerimiz var. Bunları duyurduk. Röportaj yayınımızla ilgili de bazı güncellemelerimiz olacak. Bunları da takip edebilirsiniz. Ve bu akşam sizlere özel bir yayın yapalım istedik.
Ee, geçtiğimiz üç günlük Mudurnu Yaşam Takımları kampında neler yaşadık? Oradaki insanların duyguları nelerdi? Kısaca bunlardan bir derleme yaptık oradaki sohbetlerimizden. Şimdi daha fazla sizleri bekletmeden bu görüntülerle baş başa bırakıyorum. Şimdiden hoşça kalın. Evet, şimdi kendimize yeni avlar arıyoruz. Gidelim bakalım. Oyunlar, eğitimler, işte ne bileyim, hoş geldin gecesi.
Kayak mı o şeyin adı?
Hangisi?
Ruloların üstünde yürüdükleri var ya. Kayak mıydı oyunun adı?
Ona valla Fatma Hanım ee, kürek çekme oyunu dedi.
Yüksek.
Kürek çekme oyunu falan gibi bir şey kalacak adı herhalde.
Tamam, kürek çekme oyununa bayıldım.
Bayıldınız.
Oynamasam da bayıldım. Oynayanları destekliyorum.
Oyunları takip edin mutlaka.
Kesinlikle destekliyorum.
Buradan bir mesajınız var mı izleyicilere?
Yaşam takımlarına katılın, mutlu olun.
Efendim, nasıl geçiyor kamp?
Harika, harika.
Harika.
Rüya gibi üç gün.
İlk defa bu kampa geldik. Mudurnu ana kamp. Çok değişik bir ortam.
Öyle. Evet, evet. Yani hmm, Aladağ'dan sonrası burası çok daha geniş alan, çok daha e, Aladağ böyle insanın evi gibi sıcak orta, yani oradaki kendi doğal ortamımız bizim.
Aladağ burası mı?
Ama burası da çok güzel. Yani şöyle e, şimdi seminer salonlarının falan hmm, geniş olması açısından çok iyi oldu burası. E, akış rahat oldu. Programlar rahat yapıldı. E, kalabalık olunca böyle büyük tesislere artık hatta daha büyüklerine geçiş yapacağız.
Evet evet, gittikçe büyüyeceğiz. Röportaj.
<laughs> Nasıl?
Nasıl geçiyor kamp?
Ne kampı? <laughs> Kampta mı yediniz? Ya mükemmel ya.
İyi mi?
E gerçekten yani böyle bir şey olabilir mi ya? Biz bu zamana kadar biliyorsun kamplarda yemek yapmama versiyonunu da görmüş olduk burada. Çok güzel, her şey hazır. Gidiyorsun orada oyun, eğlence, burada toplantı, öte tarafta başka bir şey. İlk defa ben böyle bir şey görüyorum. Yani Amway'in tatil konseptiyle e, Network yirmi sistemin hafta sonu seminer bir araya getirilmiş şekilde bu. Ciddi mi yani şu an biz röportajda mıyız?
Evet, röportajdayız.
Senin televizyonundayız yani. Ben şimdi televizyona mı çıktım?
Evet, evet. Y T T V'ye çıktınız, ünlü oldunuz.
Ben oldu.
Çok yakında röportajda göreceğimiz sürpriz ismi açıklıyoruz.
Evet. Aa. Evet.
Funda Hanım, nasılsınız?
İnşallah, inşallah. Çok e, teşekkür ediyorum. Sağ olun. Yani heyecanımız burada e, kaça katlandı bilemiyorum. Muhteşem bir ortam, muhteşem e, dostluklar, arkadaşlıklar.
Özlediğimiz e, yaşam tarzını burada bulduk diyorum.
Ya koskoca avukata yakışıyor mu öyle roller?
Yani <laughs> evet.
<laughs>
<laughs> Evet ya, burada içimizdeki ya içimizdeki çocuk burada çıktı Ümit Bey.
İnsan bir ağırlığı var canım yani.
Burada artık emekli olduğumu, emekliliğimi diyorum, doya doya yaşayacağım. Yani burada
Bunun için emekli olmayı beklemenize gerek yok arkadaşlar.
evet, evet, evet bizim için bizim için bizim için öyle oldu.
Yani yirmi yaşında da gelip bu özgürlüğü yaşayabilirsiniz. <laughs>
Biz geç tanıştığımız için söylüyorum. Ee, özgürce doya doya yaşadığımız e, harika bir e, üç gün geçirdik. Herkese tavsiye ediyorum. Muhteşemdi.
Harika. Evet, şimdi Çaymen biliyorsunuz ki son dönemlerde görevini çok iyi yerine getirdiği için terfi aldı ve kahvemen oldu.
Bravo.
Muhteşem Emre kahvesi ikram ediyor. Erol Bey, nasılsınız Erol Bey?
Teşekkür ederim, iyiyim.
Bir maskeyi biraz çıkartalım çünkü ses orada duyulur yalandan.
Yalanlar.
Bu yalandan.
<laughs>
Böyle bağıra bağıra konuşacağız, burası gürültülü.
Evet, iyiyim.
Nasıl geçiyor kamp?
Güzel, harika.
Keyfiniz yerinde mi?
on numara beş yıldız.
Şimdi Aladağ'dan sonra burası farklı bir yer.
Aladağ'dan burası farklı. Biz ilk ana yurdumuz. Oradan dolayı daha benimsemedim burayı yani.
Yeni göreviniz çok iyi olmuş.
Aladağ.
Kahvemen.
Mis. Mis. Herkese tavsiye ediyorum. Bir de Çaymen'in elinden olunacak. Ama ben Çaymen.
Harika. Ellerinize sağlık. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Afiyet şeker olsun.
E, ne yapayım? Başka mikrofon yok. Özellikle sağlıkçı ekipleri, Amazonlar sağlıkçı ekipleri aşağıda bol bol sigara içiyorlar.
Ama sigara arkadaşlığı da çok güzel. Ya kesin.
Buradan onları da rezil ettik.
Sen televizyona çıkacaksın kızım.
Sizi bir, biz sizi televizyona alırız.
Alın, lütfen alın yani. Meşhur edin beni.
Ekran yüzü var.
Ay bu yaştan sonra şimdi meşhur olayım.
Tabii tabii tabii.
Ekranlara da yakıştırmıyorum ama.
Evet, reytingi en fazla programı alalım size.
Lütfen, lütfen.
Ya da yok, reytingi en az alalım ki reytingler yükselsin.
Oo! Reytinglerinizi yükseltmek
Ya
Aynen.
gerçekten.
kızlar paraları toplayamıyorsun.
Ama şeyde de olmak isterdim sahnede.
Topluyorum, topluyorum.
O zaman bir kısaca kendinizi tanıtır
Dışarı tamam.
Bir dahaki sefere.
mısınız?
Sahne tozunu da yutmak isterdim. O ayrı bir şey olurdu, adrenalin olurdu yani.
Evet. Evet, kendini tanıtabilirsin.
Şimdi sizi bir kısaca tanısın izleyenler.
Ben Ankara'dan geldim, Şahtin'den geldim. Şahtin değil mi?
Evet. <laughs>
İlk defa adım, adım ev hanımıyım ya.
Adınız, soyadınız, mesleğiniz.
Bir gül, bir güler gün.
Çevirmenlik yaptın ya.
Şu an ev hanımıyım, evdeyim ama çevirmenlik yaptım, dil çevirisi yaptım. Sonra e, bir macera yaşadım. Kendi dükkanımı açtım, takı dükkanımı açtım.
Takı.
Evet, çok zevkli bir iştir. İnsanlarla diyalog halinde olmak zaten ayrı bir zevktir. Ay sana mı bakayım, şey, kameraya mı bakayım bilemiyorum ya.
Kamera, kamera, kameraya bakın.
Öyle var.
Zaten yaşam takımlarının en güzel sağladığı şey, az önce sizin de söylediğiniz gibi, yani insanlar o içlerindeki doğallığı çok rahat ortaya koyabiliyorlar. Ee, hiç saklamak zorunda değiller.
Yok çok, yani espri bir yana çok e, sıcak, samimi, doğal, e, Gerçekten siz hepiniz de özgüvensiniz zaten. Özgürsünüz, rahatsınız, samimisiniz, doğalsınız. Çok iyi insanlarsınız. Herkes çok iyi. Yabancılık çekmedim hiç. Ben de çok fazlasıyla rahattım yani.
Harika. O zaman ben müsaadenizle bu tarafa geçeceğim.
Çok güzeldi.
Burada röportaj randevum var.
Ay çok iyiydi.
Sizinle magazin programı yapan var Y T T V'de pazar sabahı. İkinizi alıp.
Bravo.
Ekranlarda maşallah.
Ekrana yakışırsınız.
Evet, işte kanıt.
Evet.
Ekrana yakışırsınız.
Ayşegül Hanım rüşveti alırken haberlerde göreceğiz bunları.
Neyse ben gidiyorum. Görüş. Ya Ümit Bey, evet evet.
Güzel miydi?
Yani ben Aladağlara gitmedim. Ee, burası mükemmeldi. Burası sanki yaşam takımları için tasarlandı. Siz de öyle hissetmediniz mi? Yani evet, ortam
Kesinlikle öyle, yani doğası, ortamı,
Tamam, siz ne zaman geliyorsunuz?
tam bize uygun.
doğallığı, ahşabı, her şeyle yaşam takımları.
Odunuyla falan.
<laughs>
Ee, ya, yaşam takımları gerçekten çok çok benimsediğim bir e, ikinci ailem benim. Ben öyle diyorum. İnanın üç aydır ben oğlumu görmüyordum. İşte burada Çankırı'da görev yapıyor oğlum. Üç aydır görmüyordum. Cuma günü, e, Perşembe gece geldi çocuğum. Ben bugün üçüncü gündür buradayım ve fark ettim ki oğlumu hiç aramadım. Üç gündür çocuklar aklıma gelmiyor.
İşte, işte Y T itiraf programı.
Aynen, aynen.
<laughs> Gerçekler birer birer açığa çıkıyor.
Yani yaşam takımlarının içinde olunca ya çok çok güzel bir ortam, çok samimi bir ortam.
Oğlunuzu unutacağınız ortam.
<laughs>
Başkası dese, başkası dese inanmazdım değil mi?
Yaşam takımları kampı.
Ki evet yani tamam.
Efendim biz gidiyormuşuz. Teknik masa arıyor. Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler. Ben
Çok iyi ya.
İyi yolculuklar.
teşekkür ederim Ümit Bey.
Tadı
Kendinize iyi bakın.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
damağımızda kaldı.
Size de iyi yolculuklar.
Hah Emir. Merhaba. Dur, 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 dur.
Ne, ne oldu abi?
Röportaj yapıyoruz biliyorsun.
Hayda, yine mi ya? Yine mi ya?
Evet, her yerde. Sen demiştin ya benle röportaj yap diye.
Peki, peki sen. Evet.
Ben tim liderleriyle yaptığım için anca burada oluyor.
Ama çok zamansız yakaladım beni. Çok yorgun.
Ha, yapacak bir şey yok. Nasıl geçiyor kamp?
Peki buyur abi. Muhteşem. Heyecanlıyız. Yine bir mekandayız.
Neler yaptın?
Ee, biliyorsun biz genelde kısa filmle ismimiz duyuluyor. Başka bir alanda bir şeyimiz yok, icraatımız yok.
Ya bu akşam iddialı mısınız?
Bu akşam şöyle e, kendimiz adına güzel bir şey yaptık. E, insanların da beğeneceğini umuyoruz.
Tam burayı keseriz.
Yaşam takımları <laughs> e, bir eser daha, bir sanat eseri daha vereceğiz inşallah. E, umarım kişiler de beğenir, anlar.
Anlar, anlar derken altında yatan mesajı.
Ya biz anlatamıyoruz. Bizde bir sıkıntı var ya. Genelde insanlar bizi bununla itham ediyor ya. O yüzden böyle bir şeyde bulunayım dedim.
Ha. Hmm.
Başka sorunuz var mı Ümit Bey?
İnşallah anlarız.
İnşallah.